Sevgili spor severler, e, bugünkü konuğumuz Altın Kramponlar dizisinde efsane futbolcular arasında çok değerli bir abimiz var. Yandova Spor amatör takımında e, başarılı futbol geçmiş olan, bugün şehrimizin çok yakından tanıdığı Sayın Doktor Mehmet Pastırmacı ile bir aradayız. Mehmet abi, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, Seninle bu söyleşimizde kısa bir futbol yolculuğuna çıkacağız. Yine anılarını tazelemeye çalışacağız. Biz seni çocukluk yıllarında top toplarken tanıyoruz. Sen oynarken biz top topluyorduk arka tarafta, kale arkalarında. Aklımızda çok inceci, e, Alex stili olarak kalmışsın.
Evet.
Futbola ilk olarak ne zaman merhaba dedin?
Vallahi futbola mahalle arasında daha ufacıkken hep oynamaya başladık. Ama daha sonra ortaokul çağlarındayken on yedi Eylül'de ilk defa bir takımda oynamaya başladım. Orada da işte önce bir mahalle arasında yapılan turnuvalarda beni beğenip çağırdılar. Zannedersem Dinçer abi diye bir abimiz beni görmüş, çağırdı. Lisans çıkarttılar. Hemen oynamaya başladım yani on yedi Eylül'de.
Hiç yedek kalmadın.
Hiç yedek kalmadım. Beni bayağı böyle el üstünde tutup oynattılar yani. Ben de başarılı oynadığımı zannediyorum.
Mehmet abi, o zaman arsa var mıydı? Nerelerde oynardınız? Sizin oyun alanlarınız?
O arsa bizim mahallemiz böyle sanat okulunun o hemen arkasında Ulu Cami'nin oradadır. Sanat okulun bahçesi vardı o zaman.
Tamam.
Orada bina mina yoktu.
Tamam.
Orada oynardık.
Kimler vardı o mahalle arkadaşlarından? Telat abi falan hatırlıyor musun? <laughs> Kimler vardı?
Telat vardı evet. E ondan sonra bizi böyle futbola teşvik eden Pıy Ahmet derdik.
Teşvik eden.
Ahmet o meşhur Galatasaray'da oynadı yıllarca.
O meşhur Kütahya Sporlu.
Hepimizi şey yapan Kütahya Sporlu Ahmet abimiz bizi hep teşvik ederdi, oynardık. Var,
Marmara, Marmara gençlik yıllarını hatırlıyor musun abi?
hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Hangi takımı tutardın o yıllar?
Ben gençliği tutardım.
Neden gençliği tutuyorsun?
Ne bileyim ya işte renkleri de herhalde Fenerbahçeli olduğumuz için. Onun için Fenerbahçeli olduğu için renklerden dolayı biz onu tutardık.
Mahallemizin takımı. Renkler, renk aşkı.
Ama o zamanlarda hatırlıyorum Marmara daha çok şampiyon olurdu yani.
Daha başarılı sonuçlar alın.
Daha başarılı sonuçlar alırdı.
Hangi futbolcuları beğenirdin o dönemde izlerken?
Ya o dönemde şimdi komşuyuz. Özkan abi, Bacak Özkan'ı çok beğenirdim.
Hı hı.
İşte Şoti Remziler vardı. O, onun haricinde Kartal o şeydeydi galiba, gençlikteydi.
Hı hı.
Ee, Kaleci Sadi vardı gençlikte.
Sadi Kırklar.
Sadi Kırklar. Vallahi Kürt Kazım vardı.
Seyirci gelir miydi o maçlara? O
Gelmez mi canım? Seyirci çok gelirdi. Çok güzel kıran kıran maçlar olurdu.
rekabet var mıydı Mehmet abi?
İşte yani Galatasaray Beşiktaş gibi maçlardı yani.
Tribünler numaralı mıydı? Kartlarınız nasıldı? Nereden seyredin?
Yok ya ne kartı işte.
Evet.
Bir tribün bilem yoktu yani o zamanlar ya. Ayakta durup tel örgülerin önünde seyrederdim maçlar.
Hastane tarafı gençlik.
Hastane tarafı vardı, evet.
Kırk Merdiven tarafı Marmara.
Vallahi tam onları hatırlayamıyorum neresinin nere olduğunu ama biz çocuktuk yani.
on yedi Eylül'de, on yedi Eylül'de iki sene oynadın.
Hı.
Ondan sonra Bandırmaspor nasıl oluştu?
on yedi Eylül'de beraber oynadığımız Ergin abim vardı. Ergin Turumtay, soyadı Turumtay mı Ergin?
Doğru söylüyorsun. Yani geberik, geberik Ergin.
O, o beraber top oynadık. O zaman herhalde o sırada Erdoğan Tokol Bandırmaspor'un antrenörüydü. Onun teşvikiyle bir genç takım kuruldu yani. O görevi de Ergin abiye verdiler. Ergin abi kurdu orada işte Bandırmaspor genç takımını kurdu.
Bandırmaspor genç takımını.
O işi de yüklendi yani. Haftada üç gün bize antrenman yaptırırdı. İlgilendi. İyi bir takım kurdu o zamanlar. O takımdan bir sürü oyuncu daha sonra futbolcu oldular.
İyi futbolcular var mıydı?
Vardı.
Kimler?
Özer gitti mesela Beşiktaş'ta oynamaya başladı. Efendim Dinçer Kaşıkçı vardı. Bandırmaspor'un A takımında oynamaya başladı. Ondan sonra Şeref vardı. Şeref, Otçu Şeref derdik. O Bandırmaspor'da oynadı. Onun dışında Erdin gene Bandırmaspor'da oynadı. Daha başka kimler vardı tam iyi hatırlamıyorum ama iyi oynuyordu.
Çok başarılı bir takımmış, değil mi?
Onlar daha sonra ben katılamadım. Konya'da birinci mi oldular? Final mi oynadılar?
Final, finalde kay, final oynamışlar. Fenerbahçe'ye karşı finalde yenilmiyorlar ama kaybediyorlar averajla.
Yani o zaman ben tıbbiyede okuyordum zaten. Gidemedim yani oraya gidip kalacağız.
Mehmet abi evden desteklendin mi? Ev destekler miydi malzeme konusunda?
Yok ya ne desteği, her şeyi kaçak yaptık yani. on yedi Eylül'e girmemiz filan, kaçak nüfus kağıtları almak filan.
Kaçak nasıl? Açar mısın onu?
Yani işte nüfus kağıdımız istediler bizden lisans çıkarmak için. Nüfus kağıdı evde sandıkta, o sandıkta hep kıymetli eşyalar bulunur yani.
Evin özel işi. işi.
Paralar da orada herhalde. Onu ben açtım, buldum. Anam da anlamış.
Kimseye söylemeden açıyorsun.
Korktu. Ha, tabii tabii. Hiç haber o öğrenmiş.
Kimseye söylemeden açtın.
Seni evlatlıktan reddederim. Okuyacaksın sen dedi bana. Ne futbol?
O derece, o derece kızdı.
O zaman yani öyle futbola filan böyle şimdiki babalar gibi bir şey yok yani.
Destek yoktu.
Destek yok.
Ama malzeme yoktu diyemezsin. Malzeme konusunda var mıydı malzemeleriniz? Futbol ayakkabısı
Malzememiz veriyordu oynadığımız takımlar veriyordu bize.
kalitesi olarak
Kalitesiz böyle kramponları filan çivi, çivili böyle ayaklarımıza batar eder.
onlarla oynamak zorunda kalır.
Bir de o oynadığımız sahayı biliyorsun tabii. Kömür tozu.
Bir düştün mü her yerin yara olur filan.
Zımpara gibi.
Zımpara gibi. Şimdiki şartlar çok daha iyi tabii ama gene biz zevkle oynardık yani böyle severek, hoşlanarak. Rüyalarımıza girerdi oynadığımız toplar.
Kime örnek alırdın abi Bandırmaspor'da?
İşte Bandırmaspor'da en çok o Soner vardı.
O yıllarda. Neydi Soner abinin özelliği? Herkes iyi diyor onun için.
Ya Soner teknikti bir kere, bir de çok güzel frikikler atardı, iyi paslar atardı.
Milim milimetrik.
Ama herkesin oynadığı mıntıkaya göre sevdiği adam ayrı olur mesela.
Mutlaka.
Golcü adam Küçük Cengiz vardı, onu severdi. Büyük Cengiz vardı, açık olan onu sever. Orta sahada Cavit abi vardı, iyi oyuncuydu. O baştan da oynadı bizim Bacak Özkan dediğimiz Özkan Kıvanç. Benim komşum şimdi.
Küçük Özkan. Evet Özkan abi.
Çok güzel oynardı o. Orhan abi vardı. Orhan abi çok klas bir, teknik bir stoper mi diyeceğim artık, libero mu?
Mehmet abi sen Bandırmaspor'un yemeğine neden geç kaldın? Karnın mı toktu? <laughs> Niye gülüyorsun?
Ya işte bizim Muhittin abi ilk defa takımı aldı. Ahmet Usta lokantasında yemeğe gel dedi. Pazar öğlen yemek yenip maç yapılacak.
Güzel.
E ben de utandım, gidemedim ya. Böyle biz o zaman daha çocukuz.
İçe kapanık.
E yani gidip orada yemek yiyeceğiz yine utandım. Sonra sahaya geldim maça girmek için, kapıdan <laughs> beni sokmadılar.
Niye sokmuyorlar?
E adam dedi ya ben genç takımda oynuyorum, bu takıma da tanımıyor adam beni. Yok olmaz filan pişman. Sonra geldi Muhittin abi aldı içeri, bana da kızdı. Sen niye yemeğe gelmiyorsun dedi ya. Neyse işte öyle.
Gerçekten maç yemeği yemedin mi o gün? Yemeden
Yiyemedim de bir şeyler yemişimdir.
hangi hangi maçtı o?
Simit mimit.
Hangi maçtı o?
Vallahi o sırada işte bir lig başlamadan daha bir hazırlık maçı mıydı? Başka to- spor toto bir şey miydi? Bir maçtı.
Ön, ön Sakaryaspor muydu?
Sakaryaspor muydu?
Evet.
Ama o maç olmadı o gün. Onların oyuncularında bir şey vardı. Kendi aramızda oynadıydık yani.
Öyle bir gösteri maçı.
Hatta bir penaltı oldu. Ben attım o penaltıyı İsmail'e bizim. İsmail de bir kaleciydi yani.
İsmail derken bizim rahmetli kahve kahveci Veli'nin oğlunu kastediyoruz.
Veli, Veli Kahveci Veli'nin oğlu oydu. Golü attıydım. Ama sonra tabii okumaya gittik.
Tıp fakültesini tercih ettin.
Tıbbiyeyi kazandık. Oraya gittik yani.
E orada bitti mi futbol İstanbul'da?
Vallahi birkaç sene şeyde oynadım. Hal, yurdun bahçesinde oynadım. Orada işte ufak saha maçlar, minyatür maçlar.
Tıbbiye zordur be abi futbolla ikisi.
Ama yurtta oynadık işte yurtta. Geliyorsun akşamüstü bir oynarsın. Orada tıp fakültesi takımının kaptanı da bizim yurttaymış. Beni tıp fakültesi takımına aldı. Orada oynadım. İşte on dört Mart turnuvalarında oynadım. Başka maçlarda oynadım ama çok yani futbola kendimi vermedim. Zira okul zordu yani. Bütün gün okuldaydık.
E kolay kolay değil tabii ki.
Gece gece yarılarına kadar ders çalışırdık. Öyle bizim vaktimiz yoktu hiç.
Ama orada da dikkat çekmişsindir. Orada birileri bir şey söylemiştir sana. Var senin o başında demiştir bu abi.
Aa, ya işte.
Top oynarken.
Yani orada daha çok önem, önem verdiğimiz okumaktı yani. Okuyup bir işte Anamıza babamıza yük olmadan bitirmek okulu, hayata atılmaktı yani.
O mücadeleyi başarıyla kazandın. Ve
Ondan sonra da işte bitirdik.
Fenerbahçelik nereden geliyor? Evden mi aldın o aşıyı?
Fenerbahçelik çocukluktan geliyor. Bir bizim akrabalardan biri herhalde beni Fenerbahçeli yaptı. Oradan geliyoruz, daha çocukluktan beri Fenerbahçeliyiz yani.
Kimleri beğenirsin Fenerbahçe tarihinde Mehmet abi?
Be- Beğendiğimiz futbolcular var tabii ya.
Beğendiğin futbolcular?
En baştan işte herkesin söylediği gibi Lefter var. Ondan sonra Can var. Benim üniversite zamanında ben her hafta maça giderdim yalnız.
Evet, güzel.
Her hafta cumartesi ve pazar, hatta maçlar ikişer tane olurdu. Giderdim. Benim orada beğendiğim futbolcular vardı mesela.
Kim?
Alparslan vardı, çok beğenirdim Fenerbahçe'den. Fuat diye böyle çok güzel bir teknik oyuncu vardı.
Fuat, Fuat Saner.
Nedim vardı, Nedim'i beğenirdim.
Kap, Kaptan Nedim.
Hatta o Şeref'e bile yetiştim. O teknik değildi ama Şeref Has.
Şeref Has.
Ee, onun dışında
Hep inceci adamları beğenirsin.
yani güzel oyuncuydu onlar ya.
Beyniyle oynayan adamları beğenirsin.
Evet.
Unutamadığım bir Fenerbahçe maçı anısı var mı?
Vallahi seyirciyken her maçına giderdim hemen hemen İstanbul'da oynanan maçlarının da.
Seyirciyken.
Unutamadığım bir maç var. Ama bu unutamadığım maç sonraki senelerde oldu yani ben burada şeyken.
Olabilir. Görevdeyken.
Benim yıllardır gitmemiştim maça. Bizim oğlan İstanbul'da okuyordu tabii o zaman. Beni bir maça götürdü. Gittiğimiz maçta Fenerbahçe Gaziantep maçı.
Daha ne istiyorsun abi?
Efendim gittik ki üç sıfır mağlup ilk devre.
Fenerbahçe'yi gördünüz. Eyvah. Eyvah.
Üzüldük üzüldük ama ikinci devre Fenerbahçe dört gol attı.
dört üç bitti o maç.
dört üç bitti o maç. O maçı beğendiydim.
üç sıfırdan dört üçe döndü.
Ha, ondan sonra da ne bileyim artık öyle maçlara falan çok gitmiyorum. Ben televizyon seyircisiyim yani ya.
Hı hı. Dünya,
Televizyonda seyrediyorum yalnız. Bütün hemen hemen bütün maçları seyrediyorum.
Dünya Kupası'nda tahminin tuttu mu Mehmet abi?
Dünya Kupası'nda işte Brezilya'nın biraz daha iyi oynayacağını, daha yukarılara geleceğini zannediyordum ama o olmadı ama Almanya bu işi götürür diyorduk.
Favori.
Benim önde favorilerimden biri de İspanya'ydı ama o da hayal kırıklığı yarattı yani.
Alman futboluyla Brezilya futbolu arasında ne fark var Mehmet abi?
O çok fark var yani.
İkisi de on bir kişi çıkıyor abi sahaya.
Ama öyle Almanların ne kadar mekanik, Futbol oynadığı, kuralcı futbol oynadığını görüyorsun. Öbür Brezilyalılar yaratıcı futbol oynuyordu ama şimdi yaratıcı adamları kalmamış yani öyle futbolu güzelleştiren.
Günümüz futbolu seni tatmin ediyor mu? Bak Canları saydın, Lefterleri saydın. Can Bartu'yu izleme şansın oldu mu? Lefter.
Can Bartu'yu falan çok az seyrettim. Bir iki maç.
Bak onlar ne güzel isim. Alparslan dedin, Fuat Saner dedin.
Evet, Alparslan çok güzeldi, Fuat. Daha başka da aklımdan çıkar bulurum ama
Bugün bugün nasıl görüyorsun Türk futbolunu?
yani bugünkü futbol işte görüyorum da yani mekanik gibi yani. Bir koşacaksın, edeceksin, vuracaksın, kıracaksın. Öyle bir adama çalım atma şeyi bilen vermiyorlar yani. Vuruyor, kırıyor adam, deviriyor. Yani adamı ağız tadıyla bir çalım bile attırmazlar kimseye.
Çok
Onun için zevkli değil yani eskisi gibi.
ro- robot gibi mi oynuyorlar demek istiyorsun?
Robot gibi oynanıyor. Bir de yani hiçbir aman yok. Adam çalımı atar filan gider.
Bir Fenerli olarak, bir Fenerli olarak Bekir'i beğenmiyor musun sen?
Atamaz. Üç kişi hemen.
Mesela Fenerbahçe'nin zaman zaman
Ya Bekir'i baştan hiç beğenmiyordum ama şimdi biraz beğeniyorum yani.
Egemen olsun, Bekir olsun.
Egemen, Bekir bunlar düz futbolcu benim gördüğüm.
Salih'i niye verdi Fenerbahçe? Yetenekli olmasını.
Vallahi Salih, onu da yetenekli dediler ama çok yeteneklerini gösteremedi oynadığı maçlarda yani.
Roma nasıl görmüş onu?
Bil- bilmiyorum yani. Aldı bakalım inşallah oynar.
İnşallah.
Ama ben onda çok bir teknik falan görmüyordum yani ya. Ha, siz görüyor muydunuz?
Senin görüşüne saygı duyayım abi. Zaman gösterecek diyelim bunu.
Bakalım zaman gösterecek ama bilmiyorum ne olacak.
Zamana bırakalım bunu. Bugün Bandırma Spor'da, Bandırma'da neden sizin gibi yetenekli topçular çıkmıyor ya da çok az çıkıyor? Sebebi ne Mehmet abi?
Var mı şimdi genç takımlar falan var değil mi?
Var tabii ki.
Ben çok da ilgilenmiyorum yani.
A, A2 takımı var. Pazartesi günü oynuyor.
Ha,
Yine üç dört futbolcu veriliyor ama geri dönüyor. Neden fazla topçu çıkmıyor?
ama
Hoca mı yetersiz? Sahalar mı yok?
bilemiyorum artık niye oluyor. Ama ama eskiden de yani Bandırmaspor'dan yetenekli futbolcu çıksa bile gene Bandırma'nın çocuğu harcanırdı.
Ayakkabılar mı sizin gibi çivili? Neden
Yani bu Bandırma çocuğu derlerdi. Çok önem vermezlerdi. Yani işte nasıl olsa bu çocuk bizim diye önemsenmezdi yani. Herhalde şimdi Fenerbahçe'de de öyle yani bir sürü oyuncu yetişiyor ama hiç değer bulmuyor. Her, hep yukarıdan gelmiş oyuncular.
tercih ediliyor?
Fenerbahçe'de yetişen bir sürü eleman var ben izliyorum. Türkiye'nin birçok takımında oynuyor çocuklar ama onlara bir şans verilmiyor yani.
Antrenör önemli mi bir futbolcunun yetişiminde Mehmet abi?
Ee, önemli tabii çok önemli. Antrenör önemli.
Bir kere çocuğa böyle bir içten, samimi, şefkatli davranacak ki çocuk bir şeyler olduğunu anlayacak yani.
Mehmet abi, bu güzel söyleşinin sonunda bugün Bandırmaspor maçlarına neden gelmiyorsun diye soracağım ve
Vallahi ben yıllardan beri gelmiyorum.
niye?
Son gittiğim maçlardan hiç zevk almadım ya. Hiç zevk almıyordum o soğukta bile, bu yeni stadın soğuğunda.
Yoksa sen
Sonra gelmez oldum maçlara.
Orhan Kapçakları, Soner abileri mi bulacağını zannediyorsun? Onları mı arayacaksın?
Yani öyle olsaydı gelirdik çocukluğumuzda, gençliğimizde hep oralardaydık yani hepsi ama çok iyi oyunculardı. Bugün o çocukları muayene ettim, onlara da sordum yani.
Ne dediniz?
Sene başında ben çoktan beri gelmedim dedim. O bir tane de kaleci antrenörüymüş, ona da dedim, o da adamcağız da dedi. Sizlerin gelmesi lazım ki dedi, biz zevkle oynayalım filan gibilerden. Ama bir gelelim bakalım, deneyelim, güzelse maçlar geliriz yani.
Değil mi? Niye gelmiyor? Kaliteli olduktan sonra.
Ya bir de tabii bir de ben işte dediğim gibi bir kalp krizi geçirdim filan son üç dört senedir çok da heyecanlanmak istemiyorum yani.
Hı hı. Evde heyecanlanıyor musun peki? Evde Fener maçını izlerken?
<laughs> Bizim hanımın benim kalp krizi geçirme sebeplerimden biri de Fenerbahçe yani.
Evet. Ciddi mi?
O akşam sen Fenerbahçe maçını seyrettin de Gençler Birliği maçıydı hatta.
Ciddi misin?
İşte üzüldün de bilmem ne de carta curta konuşuyor ama ben bakıyorum kendime, heyecanlanmıyorum yani maçta. Bazen öyle şey olunca şöyle bir parmak viski içiyorum filan.
Tamam.
Ama zevk alarak seyrediyorum yani. Bizim hanıma kalırsa bana maçları filan seyrettirmeyecek.
Bak yenge bunları izleyecek.
E, İzlesin abi.
Ona, ona, ona göre konuş.
<laughs>
Totemin var mı Mehmet abi? Totem yapıyor musun? Fener mağlup olduğu zaman koltuk değiştirdiğin oluyor mu evde? Yoksa hep aynı yerde misin?
Yok ya. Bazen kapatıyorum maçı. Başka televizyon kanalları seyrediyorum. Sonra açıp bakıyorum işte.
Ay,
Ben Fenerbahçe'nin sırf maçına, futboluna değil, basketboluna, voleybolunu, her şeyini severek seyrediyorum yani.
harika. Çok
Yani onları filan e, gayet zevk alarak.
çok güçlü bir Fenerbahçelisin. Öyle anlaşılıyor.
Ya seviyorum yani. Seviyorum, bir şeyim yok onlara, bir işte bir kartımız var, bir şeyimiz var ama yani şey böyle seviyorum öyle. Bazen gözümden yaş bile geliyor yani.
Etkileniyorsun.
Etkileniyorum yani. Bir saf bir sevgi bu. Başka bir şey değil yani.
Abi bu güzel sevginin devam etmesi dileğiyle çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim size bu imkanı, bana bu imkanı verdiğiniz için.
Bize bu.